Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle uzun zaman sonra, aylar sonra tekrar karşınızdayım. Eyes the Horror Game ile karşınızdayım arkadaşlar. Nasılsınız? Özlediniz mi beni? Ben sizleri özledim. Evet arkadaşlar, uzun zamandır yokum. Ee, kendince özel sebeplerim var. O yüzden yokum. Bugün sizlerle birlikte çifte bela köşkte oynayacağız. Normal modda oynayacağız. Ee, müsait bir zamanda da kabusta da oynarız herhalde. Arkadaşlar şimdi bazı uyarılar yapacağım. Şimdi oyunun sesi gelmezse e, oyunun sesi şeyden dolayı gelmez. E, kulaklık takıyorum. Kulaklığa bağlı tablet. Yani o yüzden gelmez sesi. Neyse hadi başlayalım. Arkadaşlar bir dakika verin bana. Evet arkadaşlar, hadi bakalım, köşk bizi bekler. yirmi tane para. Ya ben çifte belayı nasıl yapacağım? Hiç yapmadım. İki karakteri de tanıyorum. Birinin ismi Charlie, yani şu hikayeden anladığıma göre babamız oluyor. Ölmüş babamız. Diğeri de yani ilk karakterimiz Kreysu. Yani o da şey herhalde, bu bizim karakterin sevdiğiydi. Babası bir yerde kilitlemiş onları. Birleşmelerine izin vermemiş. O yüzden Kreysu insanken ölmüş. Hmm. Yani bilmiyorum arkadaşlar <laughs> nasıl yapacağız. İki kişiyle hiç oynamadım. Hep tek tek oynadım. Yani biliyorum köşkü, tamam, tam olarak biliyorum. O yüzden rahat şimdi yürüyebiliyorum. Geldi. İkisi de birden geldi. Crazy yukarıda. Bu şimdi dibimizde bitti. Şu an bekliyoruz sadece. Ee, niye bekliyoruz? Yani uzaklaşsınlar diye bekliyorum. İnterneti açmadım arkadaşlar. Nerede bunlar şimdi? Biri yukarıda, biri aşağıda. Tamam. Göz ver bana, gözüm bitti. Tamam, bir göz daha güzel. Arkadaşlar şimdi burada niye kapı yok derseniz benim oyunda bug var. Hani yükledim yükleyeli bu bug gitmedi. Ben de alıştım ona. O bana, ben ona. Evet geldi.
Şu an iki kişi geldiler. Ben sesleri duyuyorum. Siz duyamayabilirsiniz videoda ama ben duyuyorum seslerini. İki taneler şu an. Şimdi biri nerede, biri nerede? Biri orada, biri burada. Bakayım. Şeyden emin olayım da. Ha Charlie ya, kırmızı olan Charlie'ymiş, pardon. Göz bitti. Fazla yakın. Deniyorum şansımı, yukarı çıkıyorum. Hadi kazamız mübarek olsun. Orada göz vardı, alamadım. Şunu alalım. Ee, bura boş. Bakın arkadaşlar, şu tam şu karanlıkta da orada da telefon olması lazım. O da yok mesela. Ne bu, hepsi de dibimde geziyor. Burada kıpırdayan bir şey yok. Ama biri bitiyor, biri başlıyor. Böyle olmaz ki. Şu an arkadaşlar gitmelerini bekliyorum. Biri gidiyor, biri geliyor. Kapatalım canım, üşümesi için dolaplar. Oturalım bari, oturabiliyoruz mu? Müsaade var mı? Bakın arkadaşlar. Şu an siz duymuyor olabilirsiniz ama ben duyuyorum. Az önce Crazy buradaydı. Şimdi de Charlie geldi. Şöyle yap. Yapsam mı bir daha? Geç. Ya bugün de ne şansım boş çıktı ya. Tam gidiyordum, geldi yine arkadaşlar. Ee, bekleyeceğiz şimdi. Gitsinler.
Hatta arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Siz de duyun istiyorum. Ee, şunu kapatalım. Şu an kulaklığı kapat, kulaklıktan kestim şeyini arkadaşlar. Ses verelim birazcık da. Şimdi umarım sesler size de geliyordur. Siz de duyun istiyorum. Yani ta- tadın istiyorum. O yüzden açtım. Işık niye gitti ya? Güzel parla. Gir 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 gir. Ne kadar korktum ya. Ya bir bitin ya. Bitmediniz gitti. Ya arada susuyorum arkadaşlar konsantre olmak için. Konsantre. Ben söyleyeyim ya. Konsantre. Bakayım kim nerede? Sen buraya geliyorsun değil mi? Seni uyuz. O oraya gitti. Şurada. Bakayım çıkacak mı oradan bir şey. Şu an gitti gösteriyor ama ben güvenmiyorum. Ölürsek hadi Allah rahmet eylesin. Yürü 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 yürü. Son gaz yürü. Sadece yürü. Gir şuraya. Ne kadar kasıldım ya. Oo güzel. Üç gözümüz oldu. Bazı dolaplara da bakamadım. Bakayım. Kim nerede? Tamam, ikisi de aşağıda. Charlie gelir şimdi de. Bunun portalları var nasıl olsa. Onun için vız gelmek. Bak geldi demiştim. Ama şimdi ben sizden kaçacağım. <laughs> Evet, burada da bug var arkadaşlar.
Şimdi biraz hile yapalım. Ama senin. Ben buradan nasıl çıkacağım şimdi? Bunlar beni alır aralarına. Kimlere gidiyor şu an? Ana, ben bütün gözlerimi harcamayacaktım. Tüh. Yapmayacaktım öyle bir hata. Var mı göz? Ver şu gözü. Dur önce bir odaya gideyim, saklanayım da. Keşke buraya gelseydik. Fazla alamıyoruz mu? Tüh ya. Ne güzel zengin olacaktık. Çıkarın beni. Kaldım hapishanelerde. Hapus yata yata. Nasıldı ya? Unuttum şarkıyı. Hadi bakalım görebilecek, görebilecek miyiz? Arkadaşlar şimdi ben bu kapıda şeyle Kresu ile oynuyordum. Şöyle şöyle yapıyordum ona. Aynı bu şekilde yapıyordum arkadaşlar. O tam şu kameranın göründüğü yerden girdi, bug oldu, girdi oradan. Yakaladı beni. Ne kadar korktum. Şunu iki dakika hızlıca alayım. Kaç dakika oldu? on dakikadır bunlarla uğraşıyoruz. Üf, hadi. Biriniz bitse öbürü bitmiyor. Charlie burada değil ve sen bana buradaymış gibi mi yapıyorsun oyunu? Burada da varmış ya para çantaları. Ya şuraya göz möz koyaydınız ya. Gözümüz bitecek şimdi. Basmayacağım göze. Çünkü bir tane var. Onu da adam gibi kullanmak istiyorum. Tamam, Kresu geldi. Charlie de geldi. Kresu yukarı çıktı. Bas gaza yavrum, bas gaza. Kim tutar beni gaz? Bas gaza. Bu dünya benim iş durma. Ben çıkarım buradan, hadi yayla. Kaçtığım süre on dakika kırk yedi saniye. En iyi süre beş dakika elli bir saniye. Dalga mı geçiyorsun benimle ya? Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte çifte belayı bitirdik. Ee, o zaman ne yapalım? Devam mı ettirsek? Devam. Bir oyun daha oynayalım arkadaşlar. Ee, ne oynayalım?
Şey oynayalım arkadaşlar. Sonsuz modu oynayalım. İyi çocukla beraber sonsuz mod. Sonsuz modu bilenler bilen bilmeyenler varsa anlatayım. Sonsuz modda yani eşyaların elbet bir yeri var. Bakın sınır yok. Ölene kadar yani. İyi çocuğa yakalana kadar toplama hakkım var. Dur ilk şu tarafa gideyim. Yani bütün topladığımız, yaptığımız eşyalar tekrar eski yerlerine dönecek. Sadece etler dışında. Etler hep yerleri hep bende kalacaklar, yenilenmeyecekler. Tamam, yeşil, kırmızı, mavi. Mesela şu göz var arkadaşlarım. Şimdi bu burada mı? Şimdi bu buradaysa ben bunu alıyorum. Bu sonra buraya tekrar gelecek belli bir süre sonra. Para çantalar da aynı şekilde. Etler dışında sadece. Etlerimiz sınırlı olacak. Zaten ben çok et kullanacağımı düşünmüyorum. Göz yok. Nerede şu an bu? Ama sen niye benim şimdi çıkmak istediğim yere çıktın? Neyse sonra çıkarım oraya ben. Şunları alalım. Yani arkadaşlar şey yok, ben kendim yakalanacağımı çok düşünmüyorum. O yüzden bile, belli bir süre sonra bilerek yakalanabilirim. Bu da kimin kemiği maşallah. Ne o ne ya? Gidecek misin? Gitti. Yeşil ve kırmızı bulmam lazım. Kırmızı kırmızı göz yapıyor. Bunu artık anladım ben. Şimdi yeşil nerede vardı? Karşıdaki odada yok. Hoş geldin, sefalar getirdin. Şu an düşünmeye çalışıyorum. Gözde kalmadı ki mübarek. Gelir o şimdi ya. Dur ya. Burada kırmızı kırmızı var. Ben niye göz yapmıyorum? Heh. Şuradan alalım beş tane. Tamam, bu aşağı indi. Ben yukarı çıkacağım şimdi. Hızlı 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 hızlı.
Şansım beni bulmadı, çok denedim olmadı. Adam gibi canavar bu dünyada kalmadı. Kırmızı var, yeşil de var, tamam. Dediğim gibi arkadaşlar, şimdi ben bunları alıyorum. Bunlar sonra tekrar yerlerine geri, geri, geri gelecekler. Yani şu an aşağıdan aldıklarımın hepsi yerlerinde. Küçüğüm, neredesin? Gel gel. Korkum varsa ne olayım? Aslında var, ne olayım? Şimdi buradan göz yapabiliriz ama göz yaparsak şeyi kaybederiz. Görünmezliği kaybederiz, o yüzden kalsın. Buradan güzel çıktı. Ben size göstermek istiyorum iyi çocuğu da yani. Bir türlü şöyle gelmiyor önüme. Tamam. Alamıyorum o gözü. Şuradan görünmezliği yapacağım. Yeşil yeşil yapıp şeyleri görebilirim ama yapmayacağım. Şimdi görünmezliğimizi alalım biz buradan. Neresin lan? Seni arkadaşlarımıza göstereceğim. Gel buraya. Neredesin? Nerede bu? Neresin ula? Mübarek köpek, neresin? Burada yeşil yeşil var. Şunu alalım. Almamışız. Alamıyorum Mete. Niye alamıyorum? Aldım. Neredesin? Öbür taraftan geliyor. Ama benim şeyim azaldı, o yüzden yapamayacağım. Aha. Mübarek köpek. Ha arkadaşlar, bir de söylemeyi unuttum ben sizlere. E, tabi para çantaları böyle yerlerine geliyor ama bu para çantaları yerlerine geldikçe de şu, yani köpeğimiz de hızlanıyor. Yani nasıl diyeyim, en son mod kabus moda kadar çıkıyor kendini. Bakın hızlı. Şimdilik zor modda. Ondan sonra şey olacak. E, nedir ismi? Kabus moda geçecek. Bu. Mübarek köpek. Biz koşalım. Spor önemlidir. Koşmak önemlidir. Koşmak da bir spordur. <laughs> Tabi bizim gibi akıl hastanesine koşmuyorlar onlar.
Hadi bakalım. Hadi köpeğim. Güzel köpeğim benim. Şimdi ne yapsam onu düşünüyorum. Göz, şu an şuradan göz mü alsam yoksa o ilerideki yeşilleri kullanarak ki görünmezlik mi yapsam? Yok, ben bunları göz yapayım en iyisi. Nerede bu? Benim olduğum yerler değil mi buralar? Ee, orta kat bura. Gitmeyi düşünmüyor herhalde. Tam gittiğinden bir emin olayım da. Tamam. Çık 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 çık. Al şunu. Heh. Ne oldu lan? Gör, arkadaşlar gördünüz mü? Gör, görünmezliği yaptık, sonra bir daha bas, bir daha kırmızı geldi. Kör olduk bu sefer. E, gitti boşa iksir. Burada sadece kırmızı yoktu ki. Yok, göze ihtiyacım yok. Ne oluyor? Şey yaptım herhalde. Hız yaptım. Karar ya, şu an benim kafam karıştı. Neyi neyle yaptım? Koşma galiba oyuna bug oldu ya. Bakın koşma gitmiyor işte bak. Bir değişik bir şeyler oldu. <laughs> Şimdi yapalım görünmezlik iksirini. Aşağı kata da inmeyi denemek istiyorum ama yani iksir biter diye o kadar çok çekiniyorum ki. Kuçuğum neresin? Bakın geliyor arkadaşlar. Kuçuğum bir tanem. Arkadaşlar bakmayın şimdi ben böyle dalga geçiyorum ama beni yerse yer. Adamda köpekte güç var.
Uzun ince bir yolda gidiyorum ben. Yok, yanlış söyledim. Uzun ince bir kolda gidiyorum ben yarı yolda. Bu sözü unutmayın arkadaşlar. Herkes böyle bir yolda gidiyor. Ben şimdi mübarek mübarek köpeğim, güzel köpeğim. Sen mübarek bir köpeksin. Ben gireyim şuraya. Gelmesen. Tamam. Gitti. Ben şurada yeşil iksiri arayayım hemen. Oraya gitmeyeceğim. Orası çok riskli benim için. Haydi bakalım. Çekiniyorum. Öbür taraftan aşağı. O ne lan? Ha, morg dolabıymış. O ne ne? Arkadaşlar görüyor musunuz olanı? Canavarlar kapıdan giremiyor. Bu geldi odaya girdi. Yok böyle iş. Gerçekten yani şu an şu bug'a şaşmaktan başka bir şey yapamıyorum. Neyse arkadaşlarım, bugünkü videonu bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like tuşuna basmayı lütfen unutmayalım. Arkadaşlar bir de e, resim videolarda yani elimin yeteneğini kullanarak çizmeye çalışacağım, yapmaya çalışacağım. Yani bir sonraki videomuzda basit at çizme resmi olacak. Ama o zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.